Herkese merhaba. Ne Varsa Doğada Var kanalıma hoş geldiniz. Umarım hepiniz iyisinizdir. Bu videoyu nereden izliyorsunuz? Lütfen bunu yorumlarda benimle paylaşmayı unutmayın. Dünyanın her yerinden göndermiş olduğunuz selamlar beni çok mutlu ediyor. Ben de size sevgi ve selamlar gönderiyorum. Güzellikler yağmur olsun yağsın sizler için inşallah. Bugün sizler için 2 haftada 15 kilo kaybedeceğiniz muhteşem bir yağ yakıcı içecek hazırladım. Bu içecek için sadece 4 basit bileşene ihtiyacımız olacak. İlk bileşen salatalık. Salatalık kilo vermeye yarayan ve çok yeseniz bile kilo aldırmayan lezzetli bir sebzedir. Kilo vermek isteyenlerin listesinde salatalık bolca yer almaktadır. Düşük kalorisi sayesinde en çok tercih edilen besinlerden birisi olmayı başarmıştır. Ayrıca yoğurdun içerisine karıştırılarak ve suyu çıkarılarak tüketilebilmektedir. Salatalık suyu detoks etkisi yaparak vücudun ödem atmasına yardımcı olur. Bu sayede daha hızlı zayıflayabilirsiniz. Zayıflamak isteyen kişiler için en değerli besinlerden birisi salatalıktır. Salatalık suyu sayesinde daha sağlıklı ve daha hızlı bir şekilde kilo verebilirsiniz. Öncelikle bir adet salatalığı kabuklarıyla birlikte doğrayalım. Doğradığımız salatalıkları bir kaseye alıyoruz ve ikinci malzemeye geçiyoruz. İkinci malzememiz zencefil. Zencefil özellikle hazmı kolaylaştırarak sindirim sistemini düzenler. Hem midenin hem de kalın bağırsağın işlevini yerine getirmesine yardımcı olarak tüketilen besinlerin vücuttan daha kolay işlenerek atılmasını sağlar. Zencefil, vücut ısısını arttıran yağ yakıcı özellikte bir bitkidir. Bu sayede yağların yakılması konusunda metabolizmaya çok yardımcı olur ve metabolizmayı hızlandırarak kilo vermeyi kolaylaştırır. Bunun yanı sıra ara öğünlerde tüketildiğinde tokluk sağlayarak da zayıflamaya yardımının dokunduğu söylenebilir. Zencefil tüketimi sayesinde vücutta yakılan yağ miktarının artmasıyla birlikte yağ kütlesi kaybedilirken kas oranı artar. Bu sayede sporcular için de ideal bir besindir.
Bu boyutlarda bir parça taze zencefil kullanıyoruz arkadaşlar. Zencefilin kabuklarını soyalım ve küçük parçalar halinde doğrayalım. Doğradığımız zencefili bir kaseye alıyorum ve köşeye beklemeye bırakıyorum ve diğer malzememe geçiyorum arkadaşlar. Üçüncü malzememiz limon. Faydaları saymakla bitmeyen limon, kilo vermede oldukça etkili bir besindir. Metabolizmayı hızlandırarak vücudumuzdaki yağları yakmaya yardımcı olan limon güçlü bir antioksidan kaynağıdır. Bu özelliği sayesinde sağlığınızı güçlendirerek sizi zararlı bakterilerden korumaktadır. Limonun kabızlığı önlemesi ve bağırsakları çalıştıran bir özelliğe sahip olması hızlı bir şekilde kilo vermenize yardımcı olacaktır. Üstelik güçlü bir idrar söktürücü olan limon sayesinde vücudunuzdaki ödemlerden kurtulmanız da mümkündür. 2 adet limonu ikiye bölelim ve suyunu sıkalım. Limon suyunu bir kaseye alalım ve son malzemeye geçelim. Dördüncü ve son malzememiz ananas. Ananas, bromelin adı verilen bir enzimi içinde barındırıyor. Yağ yakımını hızlandıran etkisiyle bilinen bromelin, stres sebebiyle bozulan leptin mekanizmasını düzenliyor ve iştahı kontrol etmeye yardımcı oluyor. Aynı zamanda sindirim sistemini düzenliyor, kansere karşı koruyor ve bağışıklık sistemini güçlendiriyor. Bütün bunlara ek olarak ödem söktürücü özelliği de bulunuyor. Düşük kalorili meyveler arasında yer alan ananas, bol lif yapısı sayesinde uzun süren tokluk hissi sağlıyor. Bir adet ananasın kabuklarını soyalım. Ve soyduğumuz kabukları küçük parçalar halinde doğrayalım. Doğradığımız kabukları bu boyutlarda bir tencereye alalım. Üzerine yaklaşık 4 su bardağı su ekleyelim ve kaynatmak üzere ocağa alalım.
Ananasın kabukları kaynarken biz de içini doğrayalım ve bir kaseye alalım. Kabuklar kaynamaya başladıktan sonra 5 dakika kısık ateşte pişirelim ve ocaktan alalım. Bir süzgeç yardımı ile süzelim. Ve artık tüm malzemelerimiz hazır. Hazırladığımız tüm malzemeleri bir karıştırıcıya alalım. Daha sonra üzerine ananas kabuğunun suyunu ekleyelim ve iyice karıştıralım. Size 15 günde 15 kilo kaybettirecek içecek hazır. Son olarak başta hazırladığımız limon suyunu ekleyelim ve biraz karıştıralım. Sadece kilo vermekle kalmayıp bağışıklığınızı da güçlendirecek. Tadı muhteşem. Şimdiden afiyet ve şifa olsun. Böylelikle bir videonun daha sonuna geldik. Videomu beğendiyseniz beğen butonuna tıklamayı, kanalıma abone olmayı ve yeni videolardan haberdar olmak için bildirim zilini aktif etmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sağlıkla kalın, hoşça kalın.